Hem de eleştiri, eleştiri şeklinde alıyordu.
Günaydın. Ya nasıl, siz nereye bakıyorsunuz kardeşim?
Bilemem, ben soruyorum.
Kemer, Ali Kemer, Ali de, Ali de kalsaydı da almasaydı.
Başkanım sol tarafta. Sayın Başkanım ortaya lütfen. Efendim ortaya.
Arkadaşlar sallama şu adamdır, acele etmeyin. Ee, uzun yıllardan bu yana her sene doping kontrolü yapılır. Ve e, güreşlerden, e, rastgele güreşlerden e, kan numunesi alınır. E, bu olay e, uzun yıllardan bu yana devam eden bir süreç. Yani bu seneye mahsus bir olay değil değerli arkadaşlar. E, en azından hani beş, son beş yılda e, ilk uygulama doksan sekizde, pardon yanlış doksan sekizde yapılmış değerli arkadaşlarım. doksan sekizden bu yana e, hani, e, bu yana yapılan bir uygulama bu olay. Şöyle böyle bir on beş e, yıllık bir olay. on beş yıldan bu yana Edirne e, Kırkpınar'da e, her sene doping numarası alınır ve bu numareler ilgili yerlere gönderilir. Raporlar alınır. Bu sene de e, belli boylarda pehlivanlardan numune aldılar. İki numune aldılar. İki tane kan numunesi aldılar. Ve e, bildiğiniz gibi baş altında, başta, bazı boylarda da e, dereceye giren güreşçilerin dopingli çıktığını öğrenmiş olduk. E, tabii kesinleşmesi gerekiyordu bu e, ilk çıkan e, numune sonuçlarının ve ikinci e, tarih sonuçları bekleniyordu. Bunlar geldi değerli arkadaşlar yakın bir süreçte ve biz federasyonla yazışma yaptık. İkinci numarayla pozitif çıktığını ve e, maalesef e, çok sevdiğim, değer verdiğim, e, altın kemerin hakkı olduğunu düşündüğüm e, Ali Gürbüz'den kemer almak zorunda kaldık. Üzülerek e, söylüyorum. E, Ali Gürbüz, e, babası rahmetli Recep Gürbüz'ün e, pehlivan oğlu. Aslan gibi maşallah. E, çok yiğit bir delikanlı. Güzel bir insan. Ben dopingi e, Ali'nin bilerek kullandığına asla inanmıyorum. Kesin kez bilinçsizce, iyi niyetle herhangi bir e, rahatsızlık sonucunda bilmeyerek aldığı bir ilaçtan doping çıktığına inanıyorum. Çünkü Ali'nin e, dopinge ihtiyacı yok. Ali maşallah sırım gibi e, çok yiğit, yürekli, çok güzel güreşen bir pehlivan e, kardeşimiz. Neyse Allah e, yardımcısı olsun. E, bu iki sene zaman çabuk geçer. E, İnşallah iki sene sonrasında Ali e, Gürbüz kardeşimize e, bakarsanız e, iki bin on dokuzlarda altın kemeri yine ben takarım. Haftaya da e, görüşeceğiz e, ikinci pehlivan kardeşimizle. E, şu anda baş pehlivanlık ünvanı ona e, vereceğiz. Ve altın kemeri ona e, bir yıl emanet olarak e, vereceğiz. Kısmetse haftaya da kendisiyle görüşerek onun uygun bir zamanını tespitini yaparak E, beraberce e, kendisine kemeri takdim edeceğim.
Bu tarafa bakar mısınız efendim?
Evet.
Ya kış geldi artık.
Bisiklet kulübüyle beraber çalışma yaptık arkadaşlarımız tarafından. Çizgiler şu an bitmek üzere. Bisiklet yollarımız herhalde on gün.